Yeni bir plazada güvenlik görevlisi olarak işe başladım. Geceleri binada neredeyse kimse olmuyor. İlk gecem sakin geçiyordu. Saat 3.33'te kamerada bir hareket algılandı. Görüntüde biri asansöre biniyordu. Ama garip olan şu, asansör zemin kata iniyordu. Ama binada zemin kat yoktu. Sistemi kontrol ettim. Planlarda da zemin kat görünmüyordu. Kameralardan baktım. Asansör gerçekten aşağı indi. Bir şey beni çekti. Dayanamadım. Asansöre bindim. Zemin kat düğmesi artık oradaydı. Üzerinde sadece şu yazıyordu: "Sadece geceleri." Bastım. Asansör aşağı indi ama çok uzun sürdü. Sonunda durdu. Kapı açıldığında karanlık bir salon. Duvarlarda asılı güvenlik üniformaları ve yerde paslı telsizler vardı. Ortada duran sandalyede biri sırtı dönük oturuyordu. Yavaşça döndü. Yüzü benimkine tıpatıp aynıydı. Fısıldadı. "Nihayet vardiya değişti." Ve o an asansör kapısı kapandı. Ben artık dışarı çıkamıyorum. Yeni geleni bekliyorum.